Evet, herkese selamlar dostlar. Şu anda Dubai'ye varmış bulunmaktayım. Emirates'le 10 saatlik bir layover bekleme sürecim var. O yüzden Emirates otel verdi. Vizeye de başvurdu sağ olsun. Gerçi vizede 2 saat bir bekleme süreci oldu. Vizeyi aldıktan sonra otel hemen ayarlandı zaten. Shuttle'la otele geldik. Otelimiz 4 yıldızlı. Hani çok da böyle ahım şahım güzel, mükemmel bir şey değil ama sıradan normal bir otel. Emirates'in yolcularına verdiği bedava konaklama otellerinden birisi. Şu anda Dubai'de saat 8:40. Sabahın körü ama cayır cayır yeniyor. <laughs> Herhalde 37-38 falan derece. Şu anda otelin havuzu. Otelin havuzundan çıkacağım. Şehir merkezine gideceğim şimdi. Sizlere oraları bir göstermek istiyorum. Tabii çıkışı bulabilirsem. Dubai güzel. Şu ana kadar herhangi bir kötü bir şeyini görmedim. Evet, şu anda Dubai 37 derece. En yükseğe de 41 derece. Bilmiyorum artık Türkiye mi daha sıcak, burası mı daha sıcak? Gidince göreceğiz. Şu yukarıdan tren geçiyor, metro. Evet, otelin arkasındaki istasyona vardım hemen bir 5 dakika yürüme mesafesinde. Ciciko diye bir ismi var. Giriyoruz. Oh, serinlik.
المحطة القادمة هي المركز المالي. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين.
Evet dostlar, yaklaşık 20-25 dakikalık bir trenden sonra Dubai Mall'a geldik. İşte burası Dubai'nin en büyük alışveriş merkezi. Aynı zamanda tam Burj Khalifa'nın karşısında. Şimdi bir oraları gezeceğim. Zaten fazla vaktim de yok. Çekebildiğim kadarını çekeceğim. Evet, Dubai Mall'a geldik dedim de <laughs> bir 10 dakika falan yürüyoruz. <laughs> İstasyondan çıktıktan sonra metrodan çıktık. Bir harbici 10 dakika yürüdük yani. Halen daha varamadık. Yürü Allah yürü yani. Etraf sürekli Gökdelen dolu. Evet dostlar, şakasız halen daha yürüyoruz. Çıkamadık tünelin içinden ama tam şeyin karşısındayız. Bu Burj Khalifa'nın karşısındayız. Birazdan çıkacağız. Hani bildiğin havaalanı gibi yürüyoruz, halen daha çıkamadık. Bu arada ben size şeyi göstereyim. Otelde şöyle Sun Tours diye bir tane broşür buldum. Kısa kısa şehir turları var. İşte bir şehir turu var, bir safari turu var. Mesela şunu almayı düşünüyordum. 2 saatlik şehir turu. Kısa hemen. 32 dolarmış. 5 tane yere götürüyor. Bu El Faruk Ömer bin Al Kattab Camisi. Türklerden esinlenilmiş mimari olarak. Oraya götürüyor mesela. Sonra Burj Al Arab'a götürüyor. İkonik binalardan birisi. Sonra Palm Jumeirah'a götürüyor. Orası da işte şurası oluyor. İnsanların elle yaptığı ada. Oraya götürüyor. Sonra orada işte bir tane otelde duruyor. Sonra da en son Burj Khalifa'da bitiriyor. Sonra otelinize geri götürüyor. 2 saatlik bir tur. Bunu alacaktım ama yarım saatte uçağı kaçırma ihtimalim vardı. O yüzden alamadım. Onun haricinde 4 saatlik bir tur var. Onda da neymiş? 43 dolarmış. Onda da birkaç tane daha eklenti var galiba. Bir de çöl, safari çöl turları var. Yani bunları yapmaya vakit yok. Keşke vaktim olsaydı. Şu 2 saatlik turu yapacaktım. Ona bile vaktim yok. Çünkü çok fazla vaktim yendi. Şimdi size şöyle anlatayım. Çok fazla vaktim yendi. Uçakla aslında sabahın 4'ünde varmıştım havalimanına. 4'ü 20 geçe indim. Valizim falan yok. Direkt şeye gittim. İndim, yürüdüm yürüdüm. Bu Dubai Connect var. İşte otel veriyor. Vize başvurunuzu falan yapıyor Emirates'in. Dubai Connect'e gittim. Pasaportumu verdim. Vizeye başvuracaklar. 2 saat sürdü. 2 saat benden sonra gelenler vize aldı. Artık Türkiye'li olduğum için midir nedir bilmiyorum. 2 saatte anca çıktı vize. Halbuki hani arrival vize yani. Hani inişte hemen hızlıca verilen vizelerden birisi. Bakın ne buldum.
Yes, brother.
Hello. Turkish ice cream.
Yes, Turkish ice cream.
Oh.
What?
How much?
20. Here, here, price. 20, 25, 30, small, medium, large.
Cheap.
Cheap, ano ba?
I need to go metro. I'm filming for my YouTube. Say hi to Turkey.
Ay, nasılsın? Ay, merhaba.
Hello. Bye bye.
Gel, gel.
Evet, olmazsa olmaz Starbucks. Halen daha yürüyorum. Evet, içeride baya baya değişik şeyler var. Akvaryum var, hayvanat bahçesi var, food court var. Dubai Fountain, şunu görmek istiyorum. Bu baya büyük bir çeşme. Işıkların falan oynadığı, hani bu Burj Khalifa'nın önünde değişik ışık gösterileri, havuz gibi böyle devasal bir fountain var. Orayı bir görebilirsek açıksa sabahın köründe bir oraya bakacağız. Onun harici alabildiğinde shopping mall işte, bayağı büyük bir alışveriş merkezi. Bitmiyor. Yürü yürü bitmiyor. Evet, Airbus A380 bir tane maketi var burada. Maket mi gerçek mi? Şöyle bir bakalım. Emirates koymuş. İşleri ne bilmiyorum. Sonra burası neymiş? Underwater Zoo. Su altı, akvaryum falan filan. Bakalım şöyle bir fazla vakit harcamadan neler varmış. Köpek balığı bunlar galiba. Evet, değişik şeyler var. Evet, hayatımda görmediğim markalar var. Ve bu arada şu Türk markası mı? Hemen yorumlara <laughs> yazın. Pancho. Sanki Türk markası gibi ama hiç emin değilim. Çünkü Ç başka kullanan birileri var mı acaba? Bilemedim. Arap markaları da var. Dünya ünlü markalar da var. Devam ediyorum. Çok büyük, bitmiyor. Bakın size ne buldum. <laughs> LC Waikiki. Oh. Evet, olmazsa olmazlardan Apple Store. Şöyle manzaralı, balkonlu bir yeri seçmiş. Manzara var. <laughs> Şurası da fountain dedikleri yer. Ha, şurası daha doğrusu havuzlu, sulu yer. Oraya şimdi iniyoruz.
Evet, uzun uğraşlar sonrasında fountain'ı buldum. Bizim Aydın'daki belediye <laughs> meydanındaki sulu parkın bir 10-20 katı büyüklüğünde gibi bir şey. Geceleri burada ışıklı su gösterileri falan oluyor. Ama dışarısı şu anda sauna gibi bir şey yani. Saunaya girmiş gibiyim yani. Belki 40 derece vardır şu anda. Şöyle bir etrafı gezip içeri girmeyi planlıyorum. Fena sıcak. Şuradan bir köprüsü var. Şurada böyle bir güzel havuz kısmı var. Bu ne binası bilmiyorum da. Asıl Burj Khalifa şurada. Tepede. Önce bir şuraya bakalım. Ya her yerde de çıkmasa <laughs> olmuyor karşıma, her yerde Turkish Ice Cream. Adamlar yapmış ya. Böyle bakıyoruz işte. Burada gondol falan da vardır kesin. Şu anda gözükmüyor ama. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Bu Emaar, her yerde Emaar yazıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Her yerde Emaar yazıyor. Kimin adıysa bu. Bilen varsa yorumlara yazsın. Yani o kadar çok gökdelen var ki yani. Şunun yanında zaten hepsi bina gibi, şey gibi kalıyor. <laughs> Müstakil ev gibi kalıyor. Of, çok sıcak. Çok sıcak. Ve şu anda saat 10'a 10 var. Kimsecikler yok sabah şeyinde. Evet dostlar, benden bu kadar. Vallahi 2 dakika durdum dışarıda, ölüyorum şu anda, piştim. Şimdi içeri gireceğim. Değişik şeyler görürsem yine devam ederim. Yoksa havalimanında kapanışı yapacağım. Görüşürüz. %100 Arabika. Her yeri %100. Bu ne ya? <laughs> İlginç. İlginç. Devam. Evet, otelimizden manzaralar. Parfümler vesaireler, hediyelikler. Her taraf dükkan. Turist gelsin, para harcasın. Hesabı.